Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye orada sekiz milyar dolarlık petrol bulabilir. Bomba haber her an gelebilir. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Adana'da yeni keşfedilen petrol sahalarını ziyaret ederek benzer yapıya sahip alanlarda keşif ve üretim amaçlı çalışmaları sürdüreceklerini bildirdi. Dönmez, yıl sonuna kadar burada sekiz kuyu daha açıp toplam on kuyuya ulaşacağız. Bölgedeki üretilebilir petrol rezervi yaklaşık sekiz milyon varil. Çukurova bir kuyusu yaklaşık dört yüz otuz metre civarında bir sığınakta yer alan kuyu. Çukurova iki ise üç yüz elli sekiz metre. Bu kuyu bu derinlikle Türkiye'de şimdiye kadar petrol çıkarılan en sığ kuyu dedi. Bakan Dönmez, sığ kuyularda daha çabuk hedefe ulaşıyoruz. Üretim maliyetleri ve yatırım maliyetleri oldukça düşük oluyor. Dolayısıyla burada son derece ekonomik bir petrol bulduğumuzu ifade edebilirim diye konuştu. Dönmez, bulunan petrolün kalitesinin Türkiye ortalamasının üzerinde olduğuna dikkat çekti. Her iki kuyudan da günlük ortalama yüz yüz yirmi varil petrol üretildiğini vurgulayan Dönmez, bu bölgedeki üretilebilir petrol rezervi de yaklaşık yedi buçuk sekiz milyon varil. Bunun da bir milyar dolar ekonomik büyüklük ifade ettiğini söyleyebiliriz diye konuştu. Dönmez, bölgede benzer formasyona, potansiyellere sahip dört beş saha daha var. Oradaki çalışmalarımıza da hız verdik. Önce iki ve üç boyutlu sismik araştırmalarımızı tamamlayacağız. Ardından da yine burada olduğu gibi keşif ve keşifte yakalarsa üretim amaçlı kuyularımızı açmış olacağız. Belki buradaki toplam keşif miktarımızı sekiz on kata kadar artırmış olacağız dedi. Bakan Dönmez, son yıllarda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın hem karada hem de denizde arama çalışmalarına yoğunluk verdiğini ifade etti. Karadeniz'de beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgaz keşfi yaptıklarını anımsatan Dönmez, orada geceli gündüzlü bir çalışma var. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında o gazımızı milletimizle buluşturacağız dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.